Ve ama tabii mükemmel bir deney anlatacağım. Ben bunu anlatıyordum bu program için. O deneye tekrar bakayım dedim. Kimin yaptığını bulamadım. Nerede yapıldığını da bulamadım deneyin. Ama çok güzel bir deney. Anaokulu çocuklarına oyuncaklar veriyorlar. İstediğiniz oyuncağı seçin diyorlar. Çocuklar istediği oyuncağı seçiyor. Sonra öğretmenine soruyorlar. Bu çocuklar seviyelerinde mi oyuncak seçti? Seviyelerin altında mı, üstünde mi? Ve çoğu, hepsi değil, çoğu seviyelerin bir tık üstünde oyuncaklar seçmiş. Bu ne demek? İnsan doğuştan kendini akış alanına sokmayı bilir. Bunu engelleyen kim? Anne baba, sonra da eğitim sistemi. Ve bunu engeller. Size başka bir şey söyleyeyim. Bu Beni Ödülle Cezalandırma kitabımda var bu deney. Böyle çocuklara kasnak yarışması yapıyorlar. Kasnak atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Bir gruba işte 10 kasnak, 7 kasnak atarsan şu var. Birisi hiçbir şey demiyorlar. Sadece kendini geliştir diyorlar. Çocuk bir tane kasnak atıyor, giriyor. Bir tane daha atıyor, giriyor. Bir tane daha atıyor, giriyor. Elinde 10 tane kasnak var. Onu da buradan atar mı? Atmaz. Keyifli değil. Ne yapıyor biliyor musunuz? İşini zorlaştırıyor, geri gidiyor. Kendini akış alanına sokuyor. Ve her çocuğun ve her insanın kendini akış alanına sokma motivasyonu vardır. Önemli olan bunu engellemeyeceğiz. Önemli olan bunu destekleyeceğiz. Evet. Soru varsa soru alayım.
Bir çocuk oyun oynuyor. Oyunda kendini kaybediyor.
Tamam. Bilgisayar oyunu mu?
Bilgisayar oyunu.
Ha, bilgisayar oyunu.
Bu oyundan onu nasıl vazgeçirebiliriz? Daha iyi bir aktiviteye nasıl yönlendirebiliriz?
Evet. Zaten hemen zihninizde oluşmuştur çocuklar neden oyunu sever bilgisayar oyunu diye, değil mi? Niye? Akışa giriyor çocuk. Çocuk diyor ki ya evde giremiyorum. Dışarıda giremiyorum. Okulda benim bütün zamanım okulda geçiyor. Okulda da giremiyorum. Diyor ben akış keyifli bir şey. Ben bunu küçükken yaşadım. Ben ne yapacağım? Akışa girmeyeyim mi? Benim suçum ne diyor? Akış alanına girecek ortamlar arıyor. Ve oyunlar da zaten akış teorisine göre kurgulanmıştır. Oyunlar akış teorisine göre kurgulanmıştır. Çocuk girer, biri yapar, birinci seviyeden girer, onu yapar, o yeterlilik hissi gelir. İkiye çıkar, yeterlilik hissi gelir. Üç böyle gider. Hiçbir çocuk 10. seviyeden oyuna başlamaz. Hiçbir çocuk da 10. seviyede ben 10. seviyeyi çok iyi yapıyorum, ben bütün yıl onu yapacağım da demez. Akış teorisine göre oyunlar tasarlanmıştır. O zaman aynı akışı oyunlarda değil, gerçek hayatta vermenin yoluna bakacağız.